Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brookhaven oynayacağız. <clears throat> Oley, Brookhaven oynayacağız. <clears throat> Ve Brookhaven'daki farklı gizemleri çözeceğiz. Arkadaşlar, ilk önce buradan böyle hop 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 gidiyoruz. Biraz değişik hopluyorum. Evet, şöyle scooter'la hızlı hızlı gidelim. <clears throat> Şimdi buradan ev çağırıyoruz ilk önce. Tabi bu açılırsa inşallah. Hadi açıl fingirdek. <coughs> Şu evi çağırıyoruz. Şu çatı katlı evi çağırıyoruz. Ay, ben, ay ilk sabah ya akşam olsaydı ben çok korkardım. Kiliseye de ihtiyacımız var burada. Hmm. Şunu bir kilitleyeyim. Şurada bir gizli yer var. Onu bilmeyen de yoktur yani. Böyle açıyoruz. Ey, ey. Ay yamulduk. Geç. Girdim. Şimdi burada kasamız var. Fener almalıyım. Heh, şurada şöyle parlak bir kristal var. Ve evin önüne böyle ışınlanıyoruz. Bak seni pençelerim ha. Pençelerim seni ha. Pençelerim. Pança pinçik olur. Evimizde silmeyelim. Ay ay. Ay şuradan gireyim dedim, giremedim ya. Şu aradan aradan gideyim. Gidemezsem de ışınlanırım. Evet. Ebu de mi? Onun adı Ebu de miymiş?
Ay ben şu şeyin adını bir değiştireyim. Ne yapsam acaba? Benim şu birinci şeydeki ım, o kadın. O yüzden hepsini şu araba yapacağım. Bismillah. Bismillah, bismillah, bismillah. Evet arkadaşlar, video bu kadardı desem yapacaksınız ama ben e, ödevlerimi yapmayı unuttum. O yüzden kapatıyorum.